Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Afra konuşma, tamam mı? Bugün sizlerle birlikte resimlerimi tanıtacağım. Arkadaşlar bu kötü olduğu için şey yapamadım. Yani gösteremedim. O yüzden bu, şimdi arkadaşlar YouTube Kids gayet ya bu ortaya güzel olarak. Bu da Twitch. Twitch bayağı iyi. Bu da Google ne desem Google Maps çok güzel olmuş. Acayip iyi. Bu en iyisi zaten. Yani Light yani tam da okuyamıyorum ama çok güzel olmuş logosu. Bu da acayip iyi arkadaşlar. Yani şu yuvarlağı biraz kötü yapmışım. Freshest yaptım arkadaşlar. Bu da Mike Sardis. Çok güzel. Android yaptım.
Oo.
PlayStation. Browse yaptım. Fortnite. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum ama bu da çok güzel. Kötüleri bu kötü olmuş. Adını da bilmediğim için yazamadım. Yani bilirsiniz. Ben bilmiyorum da.
Başlatma tuşu.
Bu çok güzel. Bu da arkadaşlar Bu Netflix, evet Netflix.
Uf, Netflix.
Bu orta olduğu için ortayı şuraya koyuyorum. Windows mu bu? Neyse.
Evet, bilgisayardaki Windows.
Evet. Bu. Bu da çok iyi. Filistin abi. Abi burada durur iş. Volkswagen. Bu ne lan? Volkswagen mi? Neyse. Yemek sepeti logosu. Telegram. Adını bilmiyorum ama Shopify yok. Yani Shopify ne ya? Ya bunu bilmediğim için şuraya Instagram tabii ki de acayip iyi olmuş.
Instagram'mış bu. Bir dakika gösterelim.
Ya şu yuvarlaklarda biraz sıkıntı var. Google Chrome. Şurada boş bıraktım.
Wow.
Snapchat çok iyi.
Bir dakika bakayım Snapchat'e. Oha, çok güzel.
Google Store çok iyi. Tesla. Tesla biraz yani küçük yapmışım. Domino's Pizza. Apple. Yani Apple yaptım. iPhone. TikTok. Bu da gayet çok iyi olmuş. İyileri. Yani YouTube şuradaki siyahları yapmasam olurdu da. Orta. WhatsApp mükemmel. Google. Google. Yani renkler şurası mavi mi olacaktı? Açık mavi mi olacaktı bilmiyorum da. Roblox.
<laughs>
İğrenç.
Bunu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Adını bilmediğim için. X Twitter mı?
Bu Pepsi mi?
Oo. O zaman tam. Pepsi. Pepsi de çok güzel. Evet,
Tepsi.
X Twitter mı?
araba logosu. Evet arkadaşlar, araba logosu geldi. Toyota. Toyota mükemmel olmuş. O yüzden şu araba logosunu şuraya koyalım. Tog. Tog. Yani idare eder. Shell.
Oo.
Shell yaptım. Adidas çok küçük olduğu için iğrenç koyuyorum. LG televizyon. Bakın bu çok iyi olmuş. LG televizyon. Mercedes. Yani ama araba logosu olduğu için şuraya koyalım bir. Nike. Nike kötü, iğrenç. İdare eder yani demeye çalışıyorum. Yani YouTube Shorts yani çok hata yapmışım. Bir de çok taşırmışım yani arkadaşlar. Bunu o yüzden buraya yok. İğrenç olduğu için buraya koyuyorum. Adını bilen var mı şunu?
Onu biliyordum da unuttum ya.
Şey Facebook. Hayır.
Facebook ne oğlum?
Ben Facebook ve yok, Facebook değil.
Şu Facebook da şu ne?
Bu kuş vardı. Twitter mıydı adı? Neydi?
Yok değildi.
Yok oğlum ya. Ama yine de çok iyi olmuş. Facebook. Ya evet.
Of dünya.
Dünya çok güzel.
Yani dünya güzel. Bu ne?
Arkama koyuyorum.
Uranüs.
Uranüs. Ya arkadaşlar yana çıktı. Bakın şöyle aslında. Şöyle. O yüzden bu da çok iyi.
Yuvarlak yani şeyleri var.
Evet. Halkasını oraya koydum. Mars. Şu ya burada ne anlatmaya çalışıyorum? Mars burası tek ya arkadaşlar, büyük dağısı var ya, orası arkadaşlar. Şöyle her yeri var. Şöyle üçgenler falan vardı arkadaşlar. Üçgen yoktu da yani arkadaşlar böyle bir şeyler vardı. Çok da iyi hatırlamıyorum. Çok iyi.
Napoli.
Napoli. Napoli takım logosu. Oğlum ters de yapsam doğru. Yan da yapsam doğru. Bu ne? Takım logosuna oğlum yer kalmadı ki. Çok iyiye koyayım. Juventus iğrenç. Çok basit bir... Arsenal. Arsenal çok mükemmel olmuş. Çok. Şu sarayı yanlış yapmışım. O yüzden tamam. Son top mu? Top mu? Kötü. Inter. Inter mükemmel olmuş. O yüzden seni buraya.
Bunu boyamamış.
City sadece ya bana amına. Ya yeni yıl olduğu için oraya koydum. City Legosu. Manchester City. Manchester City.
Manchester.
Burası bu da çok iyi. Sadece boyamalarını yapamadım o kadar. Roma. Roma. Yani idare eder. ACM Milan. Milan çok da güzel olmuş. Ya bu kendi hanım yok. Seni idare.
Wow.
Bakın. Ya.
Şu Trabzonspor mu yoksa başka bir şey mi?
Ya. Bakın.
Fenerbahçe 1 diyorum da Fenerbahçe 2 olması lazım. Zaten Fenerbahçe her sezon 2 oluyor. Bu da Pepe de yani iğrenç olmuş. İğrenç yani, bu ne ya? Ya Pepe ya. Kel zaten Pepe de ya abi. Bence ya görünüşü biraz öyle. Sen şuraya koyalım.
Paris.
Paris iğrenç.
Paris.
Çok kötü.
Oo.
Barça.